Minecraft ekibinden hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Skillix. Bugün bir duyuru videosu çekiyoruz arkadaşlar. Artık yeni kanalımız açıldı, Minecraft ekibi. Ee, Nundu ve E-Prospect ortağız arkadaşlar. Yani Anıl, Baran, ben de Doğancan. Ee, yanlar şu an yanımda yok. Ha, büyük ihtimalle siz bu videoyu bu akşam ya da yarın izleyeceksiniz. Yarın Minecraft Egg Wars ya da Skywars gelecek arkadaşlar. Ee, Call of Duty dört gelebilir ya da G T A beş gelebilir. Ee, size garanti vereceğim oyunlar Call of Duty ve Minecraft ee, arkadaşlar. Dead Island Baran çekebilir. E-Prospect ise yani rehber videosu çekebilir. Mesela Minecraft'ta şu, şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır gibi videolar çekebilir arkadaşlar. Ee, daha ne diyeyim? Ben de kendi yapma arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, ne diyeyim daha. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.